kilesi olmayanın kaymak talebi TR724 Reşit Aylamaz. Huneyn sonrasıydı. Başlangıcı çetin bir badire daha atlatılmış ve nihayet ciraneye gelinmişti. Savaş sonrasıydı ya doğal olarak ortada ganimet de vardı esir de. Ne var ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bekliyordu. Ne esirleri taksim ediyor ne de ashabına ganimet dağıtıyordu. Belli ki bildiği şeyler vardı, üstelik o daha sonraları müellefiyi kulüp şeklinde kalıcı teamüle dönüşecek bir uygulama başlatmıştı. Düne kadar can yakan nice Mekkeliyi muhatap almış ve kucaklar dolusu altın ve gümüş ihsan etmiş, sürüyle develer bağışlamıştı. O kadar ki iki devenin zenginlik alameti olarak görüldüğü bir zamanda Mekke'nin sabık kreisi Ebu Sufyan ve oğullarına toplamda 300 deve vermişti fakirlik endişesi yaşamadan veriyordu. Verdikleri arasında altın ve gümüş cinsinden nimetler de vardı. Bu kadar Cemile karşısında mahcup olan Ebu Sufyan, ''Annem babam sana feda olsun.'' diyordu. ''Sen ne kadar da kerimsin. Bugüne kadar ben hep seninle harp ettim ama kendisiyle harp edilenlerin en hayırlısı yine sensin. Daha sonra seninle oturup güven iklimine girdim.'' gördüm ki semtine uğrayanlara güven dağıtanların en hayırlısı da yine sensin. Allah Celle Celaluhu sana hayrı kesiriyle mukabelede bulunsun. Ebu Sufyan gibi Mekkelilerin de eritip kıvamı getiren bu uygulamadan rahatsızlık duyanlar da vardı. Beklentiler farklı olsa da onlar da bekliyordu. Süre uzayıp da onun sallallahu aleyhi ve sellem neyi bildiğini ve niçin beklediğini henüz fark edemeyen bazı insanlar hareketlenmiş, çoktan söylenmeye başlamışlardı. Daha onların kanı kılıçlarımızdan damlıyor ama en fazla payı da onlar alıyor. Vallahi artık Resulullah kavmine kavuştu, başkalarını ne yapsın? Savaş zamanı geldi mi onun ashabı biz oluyoruz fakat ganimet bölüşümü zamanı geldiğinde onun kavmi ve kabilesi önde tutuluyor. Bu dağıtımda Allah'ın rızası gözetilmiyor. Dağlar vari buzları dahi eritecek cinsten bir hayrı bulandıracak cümlelerdi bunlar. Ancak zahire bakılarak söylenmiş ve işin gerçek mahiyeti bilinmeden konuşulmuştu. Nebevi stratejinin neler kazandıracağını da öğreneceklerdi. Ancak zamanı vardı. Her hareketi milimi milimine takip eden ve vurduğu yerden ses geleceğini tahmin eden İbni Selül'e yine gün doğmuştu. Hiç durur mu? Hemen harekete geçti ve ben size söylemiştim dedi. Çileği siz çekiyorsunuz, kaymağı başkaları yiyor. Fırsat bulduğunda vurmak onun şiarıydı ve ekmeğine yağ süren bu manzarayı en üst perdeden seslendirmeye, yüksek volümle köpürtmek için yeni taktikler denemeye, taklalar atmaya başladı mağduriyet görünümlü tablo karşısında sesini yükselten gayrı memnunların burukluğunu bir rüzgar olarak arkasına almış, zafer sonrası ciraneden bile yandaş devşirmeye çalışıyordu. Nihayet konuşulanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ulaştı. Hiç vakit kaybetmedi ve fitile ateşlenen fitneyi yerinde söndürebilmek için hemen olaya müdahale etti. Ensara radıyallahu anhüm haber salmış ve bir çadırda toplanmalarını talep etmişti. Zahire göre İbni Selül de Ensar arasındaydı. Geldi ve onlara "Ey Ensar topluluğu!" diye hitap etti. "Duydum ki gönlünüzde bana karşı bir kırgınlık hasıl olmuş." Evet, öyleydi. Zaten çadırın içindeki sessizlik de bunu teyit eder mahiyetteydi. Tabloyu gören Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem minnet sadedinde gerilere gitti ve şunları sıralamaya başladı. Aranıza ben geldiğimde siz dalalet içerisindeydiniz de Allah benimle sizi hidayete erdirmedi mi? Fakru zaruret içerisinde kıvranıyordunuz da Allah benim vesilemle sizi zenginleştirmedi mi? Ben geldiğimde siz birbirinizi yiyip bitiren birer düşmandınız da Allah benimle sizin kalplerinizi telif etmedi mi?'' her bir cümlenin akabinde gür bir sada yükseliyordu. Evet, evet minnet Allah'a ve Resulü nedir? İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem ey ensar topluluğu diye hitabını yeniledi ve devam etti. İsterseniz siz de bana başka türlü cevap verebilirsiniz. Mesela Mekke'den bize tekzip edilmiş olarak geldin ve biz sana inandık. Terk edilmiş olarak geldin biz sana sahip çıktık. Yurdundan kavulmuş olarak geldin, biz sana yuvalarımızı açtık. Muhtaç olarak geldin, biz senin bütün ihtiyaçlarını karşıladık da diyebilirdiniz. Üstelik bana bu şekilde cevap verdiğiniz takdirde doğruyu da söylemiş olursunuz ki sizi yalanlayan da olamaz. Ey ensar cemaati! Müslüman olmalarını istediğim bazı kişilere bir miktar dünyalık verdiğim için kalben gücendiyseniz şunu iyi bilin ki herkes evine deveyle, koyunla dönerken siz Resulullah ile evinize dönmek istemez misiniz? Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki insanların hepsi bir vadiye, ensarı da başka bir vadiye gitse hiç tereddüt etmeden ben onların gittiği tarafa giderim. Eğer hicret meselesi olmasaydı ben ensardan biri olmayı ne kadar arzu ederdim duygu yüklü ve bütün buzları eriten bu cümlelerin sonunu şu dua ile taçlandırdı. Allah'ım Ensar'ı, çocuklarını ve torunlarını sen koru. Duyanlar arasında ağlamayan Ensar kalmamıştı. Çadırdan yükselen tek ses Allah ve Resulü bize yeter biz başka şey istemiyoruz şeklindeydi. İbni Sülülü de beklentilerini de bitiren bir manzaraydı bu. Çilesi olmayanın kaymak talebi buharlaşıp gitmiş, yaşatma azmiyle kenetlenmiş bir ensar yeniden vücut bulmuştu diyor Reşit Haylamaz TR 724'te yazmış olduğu çilesi olmayanın kaymak talibi adlı yazısında